Evet değerli dostlarım, tekrardan hoş geldiniz. Yine bugün söz sanatlarında zorlandığım başlıklardan bir tanesi olan kinaye seninle konuşmuş olacağız. Şimdi kinayede mantık şudur, der ki bir sözü hem gerçek anlamında hem de mecaz anlamı gelecek şekilde kullanıp aslında mecaz anlamı kastetmeye denir. Ama sen şunu bil. Türkçedeki deyimler ve atasözleri birer kinayedir, unutma. Eğer sana kinaye derse araman gereken şey atasözleri yahut deyimler ki genellikle deyimlerde birer kinaye sanatı vardır. Şimdi örneklere yavaş yavaş geçelim. Diyor ki şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın? Taş bağırlı. Yani aslında şunu söylüyor. İlk anlama gelen şey taş, yani ağır bir cisim anlamında değil mi? Ama kastettiği şey ikinci anlamıyla sert, acımasız anlamı. Hani biz şunu deriz ya, mizacı sert ya da acımasız insanlar için taş bağırlı mısın? Yani duygusuz musun? Hissiz misin? Yani sert ve acımasız anlamında kullanmıştır. Ya da diyor ki ey benim sarı tamburam, sen ne için inilersin? İçim oyuk, derdim büyük, anın için inilerim diyor bize. Şimdi içim oyuk dediği zaman bize, içim oyuk dediği şeyi bir şeyin oyulması anlamında değil mi? Bu gerçek anlamda kullanılan bir şey. Ama aslında mecazda kastettiği şey yaralanmış, hissiz yahut delinmiş anlamında değil mi? Yani hissi olmayan, acı çeken anlamında kullanmıştır. Birer kinaye sanatı vardır. Ya da ayağı yer mi basar zülfüne berdar olanın, zevki şevk ile verir canı seri döne döne. Yine Necati'nin güzel bir beyti diyor ki senin saçına asılanın ayağı yer mi basar? E peki ayağı yer mi basar dediği zaman ayağın ilk anlama gelen gerçek anlamıyla ayağın bir yere basması değil mi? Ama biz deyim olarak kullandığımızda şunu diyoruz değil mi? Ayağı yer mi basar dediğim zaman aslında insanın mutlu olması aklına geliyor değil mi? Mecaz olarak kastettiği şey insanın mutlu olması, sevinçli olması anlamına gelir. Ya da der ki Ebruna öykünenler şehir içre buldu şöhret, parmakla gösterirler. Şimdi hilali cana. Yani şunu söyler, der ki hilal senin ebruna öykündüğünden beri şehir içerisinde şöhrete sahip oldu. Onun için o hilali parmakla gösterirler. Şimdi şöyle yapıyorlar değil mi aslında? İlk anlamı gelen gerçek anlamıyla bir şeyi işaret etmek değil mi? Ama bir şeye parmakla göstermek dediği zaman o kişinin aslında beğenmek anlamı değil mi? Ya da e, sevilmek anlamında parmakla göstermek, örnek anlamında ve sevilmek anlamında kullanmıştır. Ya da Gönül can ile maha hilal ebruya aşıktır ki şehir içinde mahın yüzü ak alnı açıktır diyor bize. Yani şunu söylüyor. Yüzü ak alnı açık. İlk anlamıyla, gerçek anlamıyla yüzünün beyaz olması, alnının da açık olması anlamına gelir. Ama mecazi olarak bize kastettiği şey yüzü ak, alnı açıktır. Yani suçsuzdur. Yani temiz anlamında değil mi? İşte kinayede kastedilen şey genelde ikinci anlam olduğu için bir mecaz söz konusudur. Eyyam-ı devletinde el üstünde gezdi cam. Cam Türkçesi şunu söylüyor. Diyor ki cam senin devletin zamanında, devletin döneminde el üstünde gezdi. Peki el üstünde gezmek. Birincisi şöyle değil mi? Elin üzerinde gezmek anlamında. Bu gerçek anlamda ama bize kastettiği şey o dönemde kıymeti, değeri bilinmek değil mi? Hani biz bazen deriz ya, ben onu elimin üstünde gezdirdim. İşte el üstünde gezdirmekten kastımız onun kıymetini bildim ya da kadrini de bildim ya da ona değer verdim anlamında. İşte kastettiği şey aslında değer ve kıymet bilmek anlamındadır. Bulamadım dünyada gönüle mekan, nerede bir gül bitse etrafı diken diyor. Bu soru bankalarında çokça karşına gelecektir. Kinayenin karmaşık örneklerinden bir tanesidir. Nerede bitse, nerede bir gül bitse etrafı diken dediği zaman ilk akla gelecek olan gülün dikeni olur değil mi? Bu bizim gerçek anlamı ama her iyiliğin yanında bir kötülük manasında vardır. Yani hani diyoruz ya, gülü seven dikenine de katlanır anlamında. Yani iyiliğin olduğu yerde diken dediğimiz kötülük de var. Gül iyiliği bize söyler, diken de iyinin yanında bir kötü vardır anlamında kullanmış. Ya da Dadaloğlu der ki belim büküldü, gözümün cevheri yere döküldü dediğim zaman. Şimdi belin bükülmesi ilk olarak fiziki olarak değil mi? Bir belin şöyle yere dikilmesi değil mi? Evet hocam, ama bize kastettiği şey sıkıntı çekmek, çile çekmek, acı çekmek anlamındadır. İşte dostlarım, aslında kinayenin mantığı bellidir. Kinayelerde daha çok deyim arayacaksınız ve bol örnekli bir derste kinaye sanatını özetlemeye ve anahtar yerlerle sana anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle takipte kalmayı sakın unutma.